Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. İsmim Sibel. Öncelikle ipimi ve şişimi tanıtayım. üç numara şiş kullanacağım. Nako'nun inci bebe ipini tercih ettim. Renk kodunu da göstermek istiyorum. Bu şekilde modelimin ilmek sayısı iki, iki, iki ve katlar olarak atacağız. Modelimiz çok güzel, gösterişli bir model. Dilerseniz modelimize geçelim. Ben modelime başlamadan önce bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. İlmeklerimi iki, dört, altı olarak ayarladım ve modelimin birinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Modeli arka yüzden kuruyoruz. Arka yüze geçebilmek için ilmeklerimizi baştan sona ters ör, pardon düz örgü örüyorum. Arka yüzüne geçiş yapıyorum. Lastikten sonra bir sıra düz örgü örüyoruz. Çok güzel, çok gösterişli, kolay modellerimizden bir tanesi. Bir sıra düz çalıştım. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım ve tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Bir tane artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Bir tane artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Bir artır, bir ters ör. Bir artır, bir ters ör. Bir artırdım, bir ters ördüm. Önce artırdım, sonra ters ördüm. Sıramızı bu şekilde artırıyorum, ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. Artırıyorum, ters örüyorum. Artırdım. Sonunda da artırmayı unutmayın. Artırıp son ilmeğimi de örüyorum. Başında artırma yapmadık. Sonunda artırmamızı yapıyoruz. Modelimizin ikinci sırasında bu şekilde tamamladım. Modelimizin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerim, bakın doladığım ilmek, artırdığım ilmek ve ortadaki düz ilmeğimiz. Bu üç ilmeğimizin üçünü bir kere de kesiyorum.
Şişimden çıkardım. Düz ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Ve tekrar doladığımız ilmek, düz ilmeği ve doladığımız ilmek, artırdığımız ilmekler yani. Bunların üçünü bir kestim. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimin üçünü bir kere de kesiyorum. Ters örüyorum. üç ilmeğimin üçünü bir kere de kesiyorum. Ters örüyorum. Üçünü bir kere de kestim. Ters ördüm. Üçünü bir kestim. Ters ördüm. üç ilmeğimi bir kere de kestim. Ters ördüm. Üçünü bir kestim. Ters ördüm. Ters ördüm. Üçünü bir topladım. Ters ördüm. Üçünü bir topladım. Ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek üçüncü sıramızı tamamladım. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Modelimin dördüncü, beşinci sırasında ve arka yüzdeyim. Sırasına gelen ilmeğimiz düz. Bunu düz ördüm. Bakın burada ilmekleri topladığımız ilmeğe geldik. Bunu örmeden şişimi alıyorum, düz örüyorum. Örmeden şişimi alıyorum, düz örüyorum. Örmeden aldığım zaman ipim arka tarafta. Buna dikkat edin. Bu üçünü birden topladığımız ilmeğimiz. Şöyle kendini gösteriyor bakın. Bunu örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden aldım, düz ördüm. Örmeden aldım, düz ördüm. Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Örmeden al, düz ör, örmeden al ve kenar ilmeğimiz. Modelimin tekrar ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Burada bakın ipimizi arka tarafa atıyorum. Önünde bakın ilmeğimiz var. Örmeden aldığımız ilmek. Bunu tekrar örme, örmeden alıyorum. Ters örüyorum.
Örmeden alıyorum, ters örüyorum. Örmeden alırken ipim diğer tarafta. Örmeden aldım, ters ördüm. Önünde ip olan ilmeğimiz. Bunu tekrar örmüyorum. Ters örüyorum. Örmeden alıyorum, ters örüyorum. Örmeden alıyorum, ters örüyorum. Örmeden aldım, ters. Şu şekilde bakın yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkıyor. Modelimin arka yüzündeyim. Modelimizin son sırasındayım. Tersindeyim. İlmeklerimizi baştan sona ters örgü öreceğiz. Ve bir tane modelimizi anlatmış oluyorum. Şöyle sıra sonuna kadar ters örgü örelim. Bakın modelimizi tamamlamış oldum. Şimdi modelimizi bir kere daha kuracağım. Şimdi önce nasıl yapmıştık? Lastikten sonra bir sıra düz örmüştük. Modeli tersinden kuruyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örüyorum. İkinci modelimi kuracağım. Modelimizi ön yüzden de tamamladık. Şimdi dilerseniz ikinci modelimizi kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buraya dikkat edin. Başında önce bir kere ters örüyoruz. Artırıyoruz. Ters. Artırıyoruz. Ters. Artırıyorum. Ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Sıra sonunda da artırmayı unutmayın. Sonunda da artırmamı yapıp son ilmeğimi de yaparak ikinci modelimin ikinci sırasını tamamladım. Şimdi ikinci modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Başında bu şekilde artırmamız olacak. Bu üç ilmeğin bir, iki, artırdığım ilmek üç. Üçünü bir kere de topluyorum, kesiyorum. Düz ilmeğimi de ters örüyorum. Üçünü bir topla, düz ilmeği ters ör.
İkinci modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Sıradaki ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Bu üçünü bir topladığımız ilmek. Bunu örmeden alıyorum. Düz ör, örmeden al. Düz ör, örmeden al. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. İkinci modelimin beşinci sırasında ön yüzdeyim. Örmeden aldığım baştaki ilmeğimi, sıradaki ilmeğin bakın önündeki ilmek olan ilmeğimiz. Bunu gene örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle biraz hızlı geçeceğim. Beşinci sırayı da tamamladım. Altıncı sıradayım. Son sırada ilmeklerimi tersinden tamamlayıp geliyorum. Bütün ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz ve iki modelimizi bitirmiş olacağız. İki tane modelimizi tamamlamış oldum. Tekrar düz öreceğim ve arkasından modeli tersinden kuracağız. Ben şöyle modelimi sarı renkte büyük bir parça üzerinde ördüm. Bunu göstermek istiyorum. Bakın modelimiz ilerlediği zaman bu şekilde oluyor. Her renge, her iple çok güzel duran bir model. Tersi de bu şekilde modelimizin. Ön yüzden görünüşü de bu şekilde. Bu da beraber çalıştığımız modelimiz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.